Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu akışkanlar olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf fizik kitabımızın sevgili arkadaşlar 196. sayfasında yer alan 3. ünite ölçme değerlendirme testi olacak. Biliyorsunuz 3. ünite akışkanlar idi. Basınçla başlıyoruz. Arkadaşlar buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesini ders kitabına ait tüm testleri sayfa numaralarıyla birlikte sırasıyla yayınlıyorum. Ayrıca burada gördüğün oynatma listeleri de arkadaşlar kanalımda mevcuttur. Notları dikkatli okumanı tavsiye ederim. Buradaki testler de kanalımda mevcuttur. Daha önce 10. sınıf müfredatıydı bu basınç konusu. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi çok da açık olmayan bir birinci soruyla başlıyoruz ama ben yine fikrimi sizinle paylaşacağım. Diyor ki, bir grup öğrenci fizik derslerine basınç konusunu daha iyi anlamak ve arkadaşlarına sunmak amacıyla bir dizi deney ve sunum hazırlamaya karar veriyor. Öğrenciler grup içinde iletişim kurarak ve işbirliği yaparak deney düzenini kuruyor. Burada ayakta alkışlanacak bir durum var. Güzel bir grup çalışması yapmışlar. Ne yapmışlar? Deney düzeneğinde aşağıda gösterildiği gibi özdeş süngerler üzerine farklı ağırlıktaki tahta blokları yatay ve dikey şekilde yerleştiriyor. Süngerdeki çökmeyi cetvelle ölçüyor. Böylece farklı ağırlık ve yüzey alanlarına sahip cisimlerin düzgün bir yüzey üzerinde oluşturduğu basınca etki eden etmenleri inceliyor. Buna göre dıp dıbı dıp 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 niceliklerinden hangileri <clears throat> bir cismin katı bir yüzey üzerine uyguladığı basıncı etkiler? Şimdi sevgili arkadaşlar, sadece bu şekle ve sadece bu deneye baktığımızda irdelememiz isteniyor ise burada ağırlığın bir faktör olup olmadığını belirleyemem, değil mi? Çünkü değişik şeyler var, batmalar var. Sadece sevgili arkadaşlar bak, taban alanı düşük olan daha fazla çökmüş. Taban alanının etkilediğini görürüm. Deneyde yükseklik, yoğunluk, yer çekimi ivmesi ya da ağırlığa dair de bir bilgi edinme şansım olmuyor arkadaşlar, farklı. Şimdi dediğim gibi çok açıklayıcı olmamış. Muhtemelen bu yeni basımda değiştirilir bu soru. Daha detaylı anlatılır ya da belirtilir. Benim cevabım arkadaşlar bu soruda sorulan sadece taban alanına göre değerlendirme yapılmış diye şeklinde. Ama hocam ağırlıkları da farklı. Haklısın aslında. Mesela bu arkadaş 2G ağırlığında olup bu arkadaş G ağırlığında olmuş da olabilir, değil mi? Daha düşük ağırlıkta olmuş olabilir. Ama şöyle deseydi, bu 4G ağırlığında olduğu halde bu kadar battı, bu şey yaptı. O zaman bak ağırlık bir faktör değil, değil mi? Bu deneye göre. Gördüğün üzere sevgili arkadaşım yüzey alanı kolaylıkla diyebilirsin. Ama Şimdi bu sorudan bağımsız, yani bu deneyden bağımsız bakarsak basınç neydi arkadaşlar? Ağırlık bölü yüzey alanıydı. Temas ettiği alan. Yani bu durumda arkadaşlar ağırlık da bir faktördür. Taban alanı da bir faktördür. Peki ağırlığı değiştiren faktörler ne? Arkadaşlar ağırlığa etki eden faktörler de M çarpı G ile buluyorduk ya ağırlığı. Evet, bak yer çekimi ivmesi de bir faktör. Ağırlığı etkiliyor. Yani sen bu deneyi mesela ekvatorda yapsan ya da kuzey kutbunda yapsan farklı neticeler elde edersin. Yani yer çekimi ivmesi de bir faktör. Dediğim gibi bu deneyden bağımsız. Yoğunluk da bir faktör. Çünkü arkadaşlar yoğunluk cismin ağırlığını etkiler. Yükseklik de arkadaşlar dolaylı yoldan yine etkiler. Çünkü daha yüksek olması demek bu cismin sevgili arkadaşlar hacminin artması ağırlığının da artmasına da sebebiyet verebilir. Yani baktığın yere göre bu soru biraz böyle sallantıda kalmış. Ama bana sorarsanız yani buradan benim anladığım sorudan anladım arkadaşlar, sadece taban alanı ile ilgili bir çıkarımda bulunmanız istenmiş bu deneye göre. Çünkü ağırlıklar farklı. Şimdi bu 2G bu 4G olabilir. Evet, direkt yüksek olabilir. Ya da bu mesela 20 Newton olabilir. Bu arkadaş 5 Newton olabilir. Demek ki ağırlığından dolayı az batmış sonucu da çıkartabilirsin değil mi? Böyle bir durumda. Hangisinin ağır, hangisinin hafif olduğu söylenmemiş. Yani bunu da söyleyebilirsin. Ağırlığı da söyleyebilirsin. O zaman yalnızca bir olurdu. Değil mi? Ama dediğim gibi çok net söylenmemiş. Ya da şekilleri daha fazla verebilirlerdi. Hadi biz daha net sorulmuş B şıkkıyla devam edelim. Öğrenciler aşağıdaki görselde verilen ve ağırlıklarının büyüğü G olan türdeş dikdörtgenler prizma şeklinde K cismini yatay bir yüzey üzerine bir numaralı yüzeyi altta kalacak şekilde koyuyorlar. Daha sonra cismin dik duruş pozisyonuna göre yere yaptığı basıncı P, basıncı meydana getiren kuvvetin büyüklüğünü F kadar olduğunu matematiksel modeli kullanarak hesaplıyor. Güzel. Matematiksel modelimizde arkadaşlar basıncımız ağırlık bölü alan idi. Kuvvet de neydi arkadaşlar? Basınç çarpı alan idi. Yani kuvveti kadar, yani ağırlığı da. Öğrenciler cismi 2 sonra 3 numaralı yüzey üzerine koyduklarında ilk konuma göre basınç ve basıncı meydana getiren kuvvete nasıl bir değişiklik olur? Matematiksel modeli kullanarak hesaplayınız ve elde ettiğiniz sonuçlar ve sonuçlar hakkında çıkarımlı tabloya yazınız. Evet sevgili arkadaşlar, birinci durumda şimdi 2A'ya koydu. Ağırlığımız her durumda da G kadar değil mi? Bakın. Bir kere bu bismillah şeyde. Arkadaşlar birinci durumda 2A üzerine koyuyor. Bak ikinci durumda 6A'nın Yüzeyin üzerine koyuyor. Üçüncü durumda da 4A. Basınç neydi sevgili arkadaşlar? Basıncımız G bölü A kadardı değil mi? Yüzey alanı. O zaman G bölü 2A. G bölü 2A. Bir dakika. Buraya şey dedi. P dedim ha, P dedi. Arkadaşlar bu P kadar olmuş değil mi? Güzel. Yani G bölü 2A'ya ben ne diyeceğim? P diyeceğim. Bundan sonra. Ya da şimdi içler dışlar yaparsan şöyle bir şey yap. Şu 2'yi buraya çarpma. G bölü A gördüğün yere 2P yazabilirsin. Tamam mı? Heh. Çünkü diğerlerini mesela matematiksel yazarken öyle yapacağız. Şimdi ikinci durumda arkadaşlar G bölü 6A yazacağım ya P basıncını. Bu durumda ne oluyor? Bak şu arkadaşın yerine ben 2P yazarsam ne olur? P bölü 3 olur değil mi? 2 ile 6. Ha, P bölü 3 kadar oldu. Diğer tarafta şu arkadaşı yazarken de G bölü 4A yazacağım. Doğru mudur? Doğrudur hocam. G bölü A yerine 2P yazarsam bak 2 ile de 4 sadeleşir. P bölü 2 olur. Bu da P bölü 2 oldu. Cepte mi? Cepte. Peki basıncı meydana getiren kuvvet, basınçtan dolayı meydana gelen kuvvet, o da sevgili arkadaşlar kuvvette neydi? Basınç çarpı yüzey alanıydı. Yani 2A çarpı P'den 2AP. Bak burada da 6A ile P bölü 3'ü çarpıyorum. Yine 2AP. Yine bak 4A ile P bölü 2'yi çarpıyorum. Yine 2AP. Niye böyle oluyor sevgili arkadaşlar aynısı? Çünkü cismin ağırlığı zaten kuvvet. Değil mi? Yani ağırlıkla sevgili arkadaşlar kuvvet aynı şeyi verdi bana. Çıkarımlarımız ne olur sevgili arkadaşlar? Yüzey alanı arttıkça basınç düşer. Basıncın meydana getirdiği kuvvet ağırlık değişmediği için sabit kalır. Aynı olur diyelim. Aynı olur. Anlaştık mı? Güzel. Katılardaki zaten ana prensip bu şekilde sevgili arkadaşlar. Evet. 2 ile devam edelim mi? Kağıdı bulmam lazım. Evet edelim arkadaşlar. 2 numarada sevgili Filiz ve Fethi'nin ailesinin yaptığı şeyler var. Diyor ki sevgili arkadaşlar, Filiz ve Fethi'nin ailesi köylerine ait yaylada komşularıyla ekip çalışması yaparak ve yardımlaşarak bir ev yapıyorlar. Yaptıkları evin çatısına büyük bir su deposu yerleştirmeye karar veriyor. Gel seninle şurada hemencik bir ev yapalım arkadaşlar. Şuraya da su deposunu koyduk. Tamam mı? Tamam. Harika.
Güzel yaptık. Düz bir çatıdır bu muhtemelen zaten yaz, yayladan bahsediyoruz. Tamam. Bu su deposu hem evin su ihtiyacını karşılayacak hem de bahçeyi sulamak için kullanılacak. Bahçemiz de şurada olsun arkadaşlar. Şuradan hop şuradan da eve gönderdik. Buna göre A, B, C, Ç, D, E şıklarını okuyalım ve çözelim. Diyor ki arkadaşlar, su deposu tamamen doldurulduğunda suyun deponun tabanına oluşturulacağı basınç dıbı dıp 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 etmenlerden hangisine bağlıdır? Sevgili arkadaşlar, sıvılarda basıncımız H çarpı D çarpı G değil miydi? Evet. Su tamamen dolduğuna göre bakın şu depodaki şuradaki basınca baktığımızda yükseklik bir faktör. Sıvının yoğunluğu bir faktör. Yer çekimi ivmesi de bir faktör arkadaşlar. Yani yoğunluk bir faktör. Derinliğimiz faktör. Kesit alanı değil. Yer çekimi ivmesi evet. Sıcaklık değil arkadaşlar. 1, 2, 4. Neredesin? 1, 2, 4. Birinci soruya nazire yapılmış değil mi? Birinci soruda o kadar garipti ki şıklar. B ile devam edelim arkadaşlar. B şıkkında diyor ki sıvı basıncı gayet delikanlı şekilde sorulmuş. Su deposunun kapasitesini arttırmak için deponun yüksekliği arttırılır ve tamamı su ile doldurulursa deponun tabanına etkiyen sıvı basıncı nasıl değişir? Arkadaşlar P eşittir H çarpı D çarpı G ise bak burada ne yapıyoruz? Yüksekliği arttırıyoruz. Sıvı aynı sıvı. Yer çekimi aynı yer çekimi. H değeri artarsa P değeri de artar. Yani basınç artar. Değil mi sevgili arkadaşlar? Harika. Şöyle yapalım. Depomuz bu kadardı. Depoyu böyle yaparsan şu kadar su doldurdun. Burada bu kadar doldurdun. Bak H artıyor. Şuna H1 diyelim. Buna H2 diyelim. H2 büyüktür H1 diyerek de mühürleyelim sorumuzu. C şıkkı. Depodaki su kullanılırken depoya su eklenmez ise deponun tabanına uygulanan sıvı basıncı nasıl değişir? Arkadaşlar çok açık seçik. Bak su seviyesi burada. Şurada etkiyen basıncımız yine A noktası olsun. A noktasındaki basınç H çarpı D çarpı G. Arkadaşlar suyu kullandıkça sıvı seviyesi azalır. Dolayısıyla yüksekliğimiz azalır. Sıvının yoğunluğu değişmedi. Yer çekimi ivmesi değişmedi. H azalırsa basınç da azalır. Basınç azalır. Nokta. Hatta ünlemli. Ç şıkkı der ki depo su yerine farklı bir sıvı ile doldurulursa deponun tabanına uygulanan sıvı basıncı nasıl değişir? Arkadaşlar aynı depoyu çizdik. Hop hop. Mesela burada D su. Burada da D başka. DB olsun. Arkadaşlar DS farklıdır DB olduğuna göre basınç da H çarpı D çarpı G olduğuna göre yüksekliklerimiz aynı.
Yer çekimi aynı ama D'ler farklı arkadaşlar. Yani yoğunluklarımız farklı. O zaman ne diyelim? Yoğunluk artarsa basınç artar. Düşerse de basınç düşer. Bunu da böyle şekilli söyleyeyim. Anlaştık mı arkadaşlar? D azalırsa basınç azalır. D artarsa basınç da artar. D, o kadar D dedik, geldik D şıkkına. Evin yapıldığı yayla köyden yaklaşık 1000 metre yani 1 kilometre daha yüksek bir yerdedir. Bu ev köyde yapılmış olsaydı suyun deponun tabanına uyguladığı sıvı basıncı nasıl değişirdi? Arkadaşlar şurayı yaylayı yazalım. Yayla. Burası da köy. Köy olsun. Şimdi bakın yaylada sevgili arkadaşlar basınca baktığımızda H, D, G. Şimdi aynı yükseklik değil mi? Burada da H, D, G yazalım. Arkadaşlar yüksekliklerimiz aynı. Aynı yükseklik. Sıvı aynı sıvı. Aynı sıvı ama işte burası G yayla diyelim. Buna da G köy diyelim. Arkadaşlar nasıl değişecek? Yer yüzeyine yaklaştıkça şöyle aslında yer yüzeyi derken şunu kastediyoruz. Dünyayı çizdim şu an, fark ettim bilmiyorum. Arkadaşlar merkezi dünyanın merkezine yaklaştıkça yer çekimi kuvveti artar. Köyde yerin merkezine arkadaşlar dünyanın merkezine daha yakın olacağı için yer çekimi kuvveti fazladır. Demek ki G köy büyüktür G yayla. Dolayısıyla arkadaşlar köydeki basınç P köy öyle yazalım. P köy büyük olacak P yayla. Anlaştık değil mi? Güzel. Bu da şunu sağlıyor arkadaşlar. Bahçeyi sulamak için mesela hortum bağladın. Köyde daha tazyikli. Tazyiği fazla akar. Hadi E şıkkıyla bitirelim arkadaşlar. Sıvılarda basınca etki eden etmenleri kullanarak sıvı basıncının matematiksel modelini ve matematiksel modelden hareketler sıvılarda basınca ilişkin çıkındığınız tabloya yazınız. Arkadaşlar zaten sabahtan beri onu konuşuyoruz. P eşittir H çarpı D çarpı G kadar. Demek ki yükseklik, yoğunluk ve yer çekimi ivmesi. Hepsi de Y harfiyle başlıyor değil mi? Yer çekim ivmesi. Arkadaşlar hepsiyle de doğru orantılıdır. Doğru orantılı ne demek? Artarsa artar, azalırsa azalır demektir sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bu testimizde toplam 7 tane testimiz var. Her biri de birbirinden sorumuz var. Uzun. Ben de videoyu boğmamak üzere zaten 15 dakikayı bulmuşuz. Burada kesiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bu oynatma listesine girdikten sonra zaten bir sonraki video tıkladığında 3. soruyla devam ediyor olacağız inşallah.
Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.